Boğazın kıyıya vuran rüzgarı hala ciğerlerimize doluyorsa eğer, ya da bir yaz akşamında çıkmışsak ve yürüyorsak, yine eskisi gibi iki lafın belini kırabiliyorsak dostlarla, telli duvaklı düğünler yapabiliyorsak hep birlikte, yarınlara ışık tutan cesaretimiz, sarılabilecek inancımız varsa eğer, tarlada ekinimiz ve doğan her bebekte umudumuz varsa ve her baktığımızda göğsümüzü kabartarak dalgalanıyorsa ay yıldızlı bayrağımız, tüm bunlar sizin sayenizdedir.
Devletine, demokrasisine, geleceğine sahip çıkan milletimin her bir ferdine selam olsun.